Öncelikle merhabalar. Ben bugün size hazırlamış olduğum bir ders planını anlatacağım. Ee, ben e, benim hazırladığım bu ders planı beş bölümden oluşuyor. Birincisi biçimsel bölüm, ikincisi giriş bölümü, daha sonra geliştirme, sonuç ve değerlendirme olmak üzere beş bölümden oluşuyor. Öncelikle biçimsel bölümle başlayalım. Biçimsel bölümde, ben şöyle biraz daha çekeyim. Biçimsel bölümde dersin adı, e, sınıf, ünite adı, konu ve süre yer, al yer almakta. E, dersin adı Fen Bilimleri, sınıf yedinci sınıflardan bir konuyu seçtim ben. Ünite adı ışığın maddeyle etkileşimi, konu ışığın kırılması ve mercekler, önerilen ders süresi ise dört saat. Daha sonra öğrenci kazanımları yer alıyor. Öğrenci kazanımlarına bakarsak ortam değiştiren ışığın izlediği yolu gözlemleyerek kırılma olayının sebebini ortam değişikliği ile ilişkilendirir diyor. Daha sonra burada e, konuda değinmememiz gereken yerler de yer alıyor. Onlar da tam yansımaya ve prizmalar, e, prizmalarda kırılmaya girilmez e, ve Snell yani kırılma yasasına da girilmez diyor. Amacımız öğrenciye burada temel atmak, temel oluşturmak olduğu için konuyla ilgili burada matematiksel e, işlemlere pek değinmiyoruz. Daha sonra ünite kavramları ve sembolleri, davranış örüntüsü yer alıyor. Bunlar da ışığın kırılması, mercekler yani mercek çeşitleri de yer alıyor burada. İnce kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek ve odak noktası. Daha sonra gü- güvenlik önlemleri eğer varsa diyor. Ben şöyle, şu şekilde düşündüm. Bu dersimde mercekleri kullanacağım için öğrencilerin ayaklarının, ellerinin kesilmesine karşın eldiven ve kapalı ayakkabı kullanmalarını ve aynı zamanda da <clears throat> kırılırsa eğer mercek gözlerine bir parça kaçmamaları için gözlük kullanmalarını güvenlik önlemi olarak seçtim. Daha sonra öğretme, öğrenme yöntem ve teknikleri var. Burada da ben e, henüz öğrenciler tam olarak konuyu bilmedikleri için anlatım yöntemini tercih ettim ve daha sonra sunuş stratejisi, e, soru cevap yöntemi ve gösterip yaptırma yöntemini seçtim. E, kullandığım eğitim teknolojileri araç gereçleri ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın Fen Bilimleri yedinci sınıf ders kitabı, e, akıllı tahta, mercek ve mercek çeşitleri yer alıyor. Daha sonra giriş bölümüne bakarsak, giriş bölümü de dikkat çekme, güdüleme, gözden geçirme ve derse geçiş olmak üzere dört bölümden yer alıyor. Şimdi dikkat çekmede ben şu şekilde düşündüm derse girişimi. E, elimde bir bardak suyla sınıfa gireceğim e, ve aynı zamanda merceklerle beraber ve öğrencilere şu soruları yönelteceğim. Daha önce hiç su içerken arka tarafında e, neden farklı şekiller olduğunu düşündünüz mü? Şeklinde bir soru yönelterek öğrencilerin dersi daha e, dikkatli olarak bakmalarını, hani e, dikkat çekmek amacıyla bu soruyu soracağım. E, daha sonra Peki neden arkasında değişik şekiller oluyor sizce? Hani neden e, suyun arkasına baktığımızda aynı normal gündeki gibi bizim gördüğümüz şekilde görmüyoruz nesneleri diye bir soru yönelterek öğrencilerin bunu e, düşünmelerini sağlamak istiyorum. E, daha sonra e, ilerleyen zamanlarda, yani güdüleme bölümünde e, daha önceki dersimizde öğrendiğimiz şeyleri, konuları e, söyleyerek öğrencilere bilgilerini tazeliyorum burada. Daha önceki öğrendiğimiz konularda ışığın yayılması, saydam ve yarı saydam maddenin ne olduğu vardı. Ve aynı zamanda bu derste neler öğreneceğimizi de anlatıyorum öğrencilere. Daha doğrusu söylüyorum. Işığın nasıl kırıldığını ve bu kırılma üzerinde merceklerin nasıl etkili olduğunu öğreneceğiz diyerek e, dersi sürdürüyorum. Ve gözden geçirme bölümünde ise öğretmen, yani ben e, dersin sonunda kırılma olayının sebebinin ortam değişikliği ile ilişkilendirebileceksiniz diyerek öğrencilerin ders sonunda neyi öğrenmeleri gerektiğini söylemiş oluyorum. E, dördüncü bölüme baktığımızda, yani derse geçiş kısmında ise öğretmen konuyla ilgili temel kavramları ilk başta ben size anlatacağım diyor. Yani dersin gidişatını anlatmış oluyorum bu bölümde. İşte ilk başta ben anlatacağım. Daha sonra size sorular soracağım ve siz bu soruları cevaplayacaksınız. Daha sonra etkinlikleri e, yapacağız ve en son olarak da dersten bunu öğreneceksiniz tarzında bir şey, bir konuşma yapıyorum öğrencilere. Ve geliştirme bölümüne geçiyorum. Geliştirme bölümünde dersi nasıl işleyeceğim var. Hani derste neleri yapacağım, bunları da bakalım isterseniz. İlk başta e, mercekleri ve ışığın kırılması olayını anlatıyorum öğrencilere ve anlatılan konuyla ilgili öğrencilerin fikirlerini soruyorum. Daha sonra ilgili görselleri ve materyalleri gösteriyorum öğrencilere ve açıklamaları tekrar ediyorum. Ve daha sonra anlaşılmayan bir yerin olup olmadığını öğrencilere soruyorum ve eğer anlaşılmayan bir yer varsa bunu tekrar ediyorum. Daha sonra ışığın kırılması ne demektir? Işık nasıl kırılır? Mercek nedir? İnce kenarlı mercek nedir? Kalın kenarlı mercek nedir? Soruları ile öğrencilerin bilgilerini tazeleyerek devam ediyorum. Ve doğru cevapları pekiştiriyorum. Yanlış cevapları da doğrularını söyleyerek düzeltiyorum. Ara özet kısmına geldiğim zaman da kavramları tekrar ediyorum öğrencilere ve ara geçiş kısmına geldiğimde de öğre, e, ışığın kırılması ve merceklerin tanımlarını bir, bir kez daha yapıyorum ve öğrencilerden de üçer kez tekrar etmelerini istiyorum. Daha sonra ışığın kırılması ve mercekleri öğrenmenin yararlarını sırasıyla öğrencilere söylüyorum. Ee, genelde öğrencilerde şöyle bir şey oluyor. Hani biz bunu neden öğreniyoruz? Hayatımızda da ne işe yarayacak tarzında düşünceler olabiliyor. Bu düşüncelerin önüne geçmek adına e, bu ışığın kırılması ve mercekleri öğrenmenin yararlarını öğrencilere anlatıyorum ben. Daha sonra da onlara hani söylemek istediğiniz bir şey var mı şeklinde bir soru yönelterek onların da fikirlerine saygı duyduğumu ve onların fikirlerini önemsediğimi gösteriyorum. Daha sonra da ışığın kırılması ve merceklerin öğretimiyle ilgili kısa bir bilgi veriyorum.
Ee, şimdi sonuç bölümüne geldik. Sonuç bölümünde son özet e, kısmımız var. E, kavramlarımız var bu son, son özet kısmında. Daha sonra iler, ilerlediğimiz zaman e, tekrar güdüleme ve kapanışla sonuç kısmını bitiriyoruz. Şimdi isterseniz biraz konuya değineyim ben. E, burada kavramlarımızı önce öğrencilere e, anlatıyorum. Hani bunu çizerek anlatmak istiyorum. Çünkü e, temel olarak baktığımızda işte sadece bu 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 dediğimde öğrencilerin tam anlamıyla e, akıllarında bir şeyler oluşmayacağı için bunları çizerek gösteriyorum onlara. Burada kavram olarak normal, e, gelme açısı ve kırılma açımız var. Normal dediğimiz şeyi şu şekilde anlatıyorum ki burada e, bir tane yüzeyimiz var. Bu iki ortamı birbirinden ayırıyor. Mesela burada birinci ortam diyelim. Bu alt taraftakine de ikinci ortam diyelim. Şimdi burada iki ortamımız var. Buradan e, bu iki ortamı birbirinden ayıran yüzeye dik açıyla gelen doğruya biz normal diyoruz. Ve bu normali N ile gösteriyoruz. Yani neymiş? İki ortamımız var. Birinci ortam ve ikinci ortam. Bu iki ortamı birbirinden ayıran bir yüzey var. Bu yüzeye dik açıyla gelen doğruya normal diyoruz. Daha sonra gelme açımız var. Şimdi gelen ışın ile e, normal arasında kalan açıya da gelme açısı diyoruz. Nasıl oluyor? Mesela şu şekilde göstereyim. Buradan bir ışın geliyor. Biz bu gelen ışına söylediğim gibi gelen ışın diyoruz. Daha sonra bu arada kalan açıya da gelme açısı diyoruz. Şimdi çok güzel e, gelen ışın, gelme açısı ve normali öğrendik. Bakıyoruz şimdi kırılma açımız var. Kırılma açımızda bu normali aşağı tarafa uzatıyoruz. Bu gelen ışın bir şekilde kırılmış olması gerekiyor. Bazen normale yaklaşarak kırılır bu. Bazen de normalden uzaklaşarak kırılır. Yani tamamen geldiği açıyla bu şekilde gitmez. Bu e, normale yaklaştığı zaman bu arada kalan açı kırılan açı, yani kırılma açısı veya şu şekilde büyük kalırsa da buradaki açıya biz yine aynı şekilde kırılma açısı diyoruz arkadaşlar. Ee, ilerlediğimiz zaman burada yine gördüğümüz şekilde gelen ışın, gelme açısı ve kırılma açısı var. Şimdi bir de bunun şöyle bir şey var. Diyelim ki bu birinci ortam daha yoğunsa veya ikinci ortam daha yoğunsa nasıl kırılır? Ben direkt şu şekilde silerek devam etmek istiyorum. Bunu da anlatalım.
Şimdi az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken nasıl kırılacak? Diyelim ki bu birinci ortam daha az yoğun, ikinci ortam daha çok yoğun. Buradan bizim normalimiz vardı. Gelen ışın. Normalde şu şekilde uzantısını noktalı bir şekilde çiziyoruz. Daha sonra gelen ışın sizce nasıl kırılır? Tabii ki de normale yaklaşarak kırılacak. Çünkü az yoğun ortamdan çok yoğun ortama giriyor. Bu şekilde kırıldı arkadaşlar. Bu bizim neyimizdi? Kırılan ışınımız. Bu bizim neydi? Kırılma açımızdı. Şimdi bakalım. Ee, burada ne gibi özellikler var? Gelme açısı kırılma açısından büyüktür. Yani şuradaki açı var ya, şu aradaki. Buraya biz A açısı dersek, alttakine de B açısı dersek A büyüktür B diyoruz. Tamam mı? Daha sonra ışığın yeni ortamda hızı azalır. Haliyle şu şekilde düşünün. Siz az yoğun ortamdan çok yoğun ortama koşuyorsunuz. Şimdi az yoğun ortamdan çok yoğun ortama girdiğiniz zaman daha yavaş koşarsınız değil mi? Burada da aynı şekilde hızı azalıyor ışının. Daha sonra ışık ışınları normale yaklaşarak kırılıyor. Burada dediğimiz şekilde bakın normalimiz bizim burası ve normale yaklaşarak kırıldı. Buradan direkt gitmedi. Ve havadan suya baktığımızda, yani bu birinci ortam az yoğun ortama hava diyoruz ve çok yoğun ortama da suyu örnek verirsek havadan suya bakan gözlemci su içindeki cisimleri daha yakında görür. Daha yakında görüyor. Peki bunun tam tersi olsaydı, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçseydi nasıl olurdu? Şimdi de onu görelim isterseniz. Ee, şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken nasıl oluyor? Yani e, burası çok yoğun ortam olacak. Burası az yoğun ortam olacak. Yani nasıl olacak? Bu sefer yukarısı su, aşağısı hava olacak. E hocam yukarısı su, aşağı hava nasıl oluyor dediğinizde duyar gibiyim. E, bu da size ödev olsun o zaman. Araştırın, gelin. Daha sonra bakıyoruz. E, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama, yani sudan havaya geçiş oluyor. Ee, örneğin bir balinayı düşünelim. Balina sudan yukarıya doğru, hatta Yunus diye düşünelim biz bunu. Yunus sudan yukarı doğru bir sıçrıyor ve havadan dönüp tekrar suya giriyor. İşte bu sudan çıkıp e, Havaya girmesine bir örnek olabilir ama bu ışın değil, bir nesne olarak düşündük. Hani ışın olarak farklı şeyleri düşünebiliriz. Mesela suyun içinden bir lazeri tutabiliriz yukarıya. Neyse, daha sonra şimdi bakalım. Buradan bir gelen ışınımız var. Yine ilerletiyoruz biz bu ışını. Bu sefer e, sudan havaya, yani çok yoğun ortamda koştuğumuzu düşünelim bu sefer. Az yoğun ortama geçeceğiz. O zaman ne olur? Normalden uzaklaşarak kırılır ve şuradaki açımız, bakın kırılma açısı normalle yaptığı açı ne yaptı? Daha büyüdü. Yani biz bu kırılma açısının yukarısına A, aşağısına B dersek, yani e, gelen açıya, gelme açısına A, kırılma açısına B dersek bu sefer B büyük A oluyor değil mi? Bu sefer B büyük A oluyor. Ve ne oluyor? Işık yeni ortamda daha hızlı yayılır. Işık ışınları normalden uzaklaşarak kırılır ve sudan havaya bakan gözlemci cisimleri daha uzakta görür. Peki size şöyle bir sorum var. Diyelim ki şurasını silelim. Ben bu arada soruyu size anlatayım. Ee, bu hep mesela hani bir gelen e, ışının bir gelme açısı vardı değil mi gelirken? Diyelim ki bu yüzeye dik olarak geldi. Yani normalle paralel şekilde geldi. Bu sefer nasıl kırılacak arkadaşlar? Şurayı sileyim hatta, burayı yanlışlıkla uzattım. Bu sefer nasıl kırılacak? Bu sefer kırılma olmayacak. Suya direkt geçecek. Yani bu dik açıyla geldiği zaman suya direkt geçtiği için de gelme açısı, bakın burada gelme açısı ya da kırılma açısı yok. Bu yüzden e, gelme açısı ve kırılma açısı sıfıra eşit olacak. Şimdi ilerleyelim. Mercekler var. Biraz merceklerden bahsetmek istiyorum. Ee, ışığın yoğunlukları, bir dakika şunu bir alayım. Işığın yoğunlukları farklı ortamlardan geçerken yön ve doğrultu değiştirmesinden yararlanmak amacıyla yapılan araçlara mercek deniyor. Peki ince kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercek neler? Bunlara bakalım. İnce kenarlı mercekler yakınsak olarak geçiyor ve kenarları ortasına göre daha ince olan merceklerdir. Yani bunlar neler? Büyüteçler, mikroskoplar, dürbünler ve benzeri. Yani e, bu tarz şeyler, e, nesneler ince kenarlı merceklerle yapılıyor. Kullanım alanları buralar. E, peki ince kenarlı merceklerin şekilleri neler? Biraz da onlardan bahsedelim isterseniz. Şimdi ne dedik ince kenarlı merceğe? Kenarları ortasına göre daha ince olan merceklerdir. Bunların şekillerine bakalım şimdi. Kenarı ince.
Kenarı ince. Bakın ortası kalın, kenarı ince. Daha sonra bunun daha incesi de olabilir. Şu şekilde. Kenarları ince. Bunun böyle oval şeklinde olabilir. Bakın kenarları yine ince, ortası yine kalın. Ve bunu biz bu şekilde oklarla da gösterebiliriz. Peki, ince kenarlı merceğin arkasından cisimlere baktığımızda daha büyük bir görüntü elde ederiz. Ve burada odak noktasına değiniyorum. Ee, ince kenarlı mercekler ışığı bir noktada toplayacak şekilde kırar. Ee, kalın ince kenarlı merceklerde ters ve büyük görüntü elde edebiliriz. Ee, şimdi ıraksak mercekler olan kalın mer- kenarlı merceklere bakalım isterseniz. Kenarları ortasına göre daha kalın olan merceklerdir. Araç arka camları, teleskop ve video kam- kameraları kullanım alanları içerisindedir. Peki bu kalın kenarlı merceklerin şekilleri neler? Biraz da onlara bakalım. Ee, ince kenarlı da nasıldı? Kenarları ince, ortası kalındı. Ee, kalın kenarlı da da tam tersi. Kenarları kalın, ortası ince olan mercekler. Yani aslında ince kenarlı merceklerin tam tersi. Baktığımız zaman şekilleri de bunlar oluyor. Ve ince kenarlı mercekte okla gösterildiğinde e, okun iki ucu dışarı bakıyordu. Kalın kenarlı da içeri bakıyor. Daha sonra kalın kenarlı merceğin arkasından cisimlere baktığımızda daha küçük bir görüntü elde ederiz. Ve burada odak noktasını görüyoruz. Kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtarak kırar. Kalın kenarlı mercekte görüntü her durumda cisimden küçük ve düz olur. Ee, tekrar güdüleme bölümüne geldiğimizde e, öğrencilere bu derste öğrendiklerimiz gelecek derslerde öğreneceklerimizin temelini oluşturuyor diyorum. Ve daha sonra kapanış kısmına geçerken e, öğrencilere ufak sorular soruyorum. Işığın kırılması nedir? Mercek nedir? Mercek çeşitleri nelerdir? Merceği ve mercek çeşitlerini neden öğreniyoruz şeklinde ve yeterli sayıda öğrenciden cevap aldığım zaman dersi kapatıyorum. Eğer yeterli sayıda öğrenciden e, dönüt almazsam e, bu sefer öğrencilere ipuçları veriyorum veya yanlış cevap verirlerse de yanlış verdikleri cevapları düzeltiyorum. Ve değerlendirme bölümüne geldiğimde de yine aynı şekilde öğrencilere sorular soruyorum. Işığın kırılması nedir? Mercek nedir? Mercek çeşitleri nelerdir? İnce kenarlı mercek nedir? Kalın kenarlı mercek nedir? Işığın kırılmasını öğrenmemiz bize ne katar? Mercekleri öğrenmemiz bize ne katar gibi. Daha sonra plan işleyişine uygun görüşler kısmında da konu önerilen dört saat, dört ders saati içerisinde işlenmiş ve gerekli etkinlikler yapılmıştır diyorum. Daha sonra ev çalışması olarak da öğrencilerin bir sonraki konuya hazırlıklı gelmelerini istiyorum. Çünkü bir sonraki konu merceklerin devamı olacak. Benim planım bu şekildeydi. Umarım güzel olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.